Herkese merhabalar.
Hepinize
Ne Musab, sen söyle, nasıl selam ver?
ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünlük Dan The Man oynuyoruz.
Evet, ben başlayacağım oyuna. Öyle öyle anlaştık.
Hayır, ben başlayacağım.
Musab öyle anlaşmıştık. Ben başlayacağım.
Aa.
Önce şunu şöyle alayım arkadaşlar, video izlemesin diye internetlerimizi de kapatalım. Ve başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutuyor musunuz siz ya?
Evet, hala.
Abone, abone, abone olunuz, abone olunuz, abone, abone, abone var ya, bakalım neyim var? O dört tane bozuk var mı? Yanlışlıkla şey geldi. Şöyle olsun, evet. Bam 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 bam. Tabii
Baba silahları kullanma.
kullanmayacağım ama, ama düzgün nesne şunu.
Yok. Atla. İnternet kapalı. Baba koş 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 koş.
Şimdi galiba.
Oraya git git.
Şunları, şeref yok şunları.
Gidersen bir daha doğamazsın.
Şeref yok şunları. Oo.
Hayır, vermedi.
Evet, evet.
Baba vermedi. Yok, kedi değil aslan.
Musa bir aslan yapmış. Şimdi onu gördük arkadaşlar. Oo, çok güzel. Yapraklı yapraklı. Şimdi sen de yanacaksın. Ben nasıl yandıysam sen de öyle yanacaksın.
Yo, ben burayı geçmişim. Dur.
Göreceğiz bakalım, göreceğiz bakalım. Dom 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 dom. Bu bölüm hiç kolaya benzemiyor.
Evet, benzemiyor ama.
Koş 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 koş, birden koş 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 koş, hepsinden geçeceksin. Zıpla bum. Bak geldi bum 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 bum. Mustafa vur. Evet, güzel güzel güzel. Oo, kurşunlar. Musab'ın canı manı kalmadı arkadaşlar. Birazdan öldü, dur.
Ver, ver. Hayır, hayır.
Aa, sana da vermedi. Evet arkadaşlar, sıra babaya geçti.
Hayır.
Tamam, vermedi sana da, dur. Dur, sıramız devam ediyor. Ben de yenemiyorum, sen de yenemiyorsun.
Dur. O zaman dur. Herkes iki sıra oynasın.
Yok, şimdi ben geçeceğim bölümü, sen merak etme oğlum.
Asıl ben geçerim. Kayıp.
Oğlum benim kafamda.
Olalım kardeş.
Oo, bana elektrik çarptı. Dur dur, ne yapıyorsun? Dur Musab. Uf, beni vurdular ya.
Futbol bitiyor.
Bum. Şöyle bum.
Ekranlar. Ya.
Orada bir hazine yok muydu ya? Onların hepsini parçaladım. Şunu da vurayım.
Baba sandığı ben alacağım.
Dur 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 dur. Her şey gitti.
Sen, sandığı ben alacağım.
Dur dur şunları alayım. Tamam bir sandığı alalım. Ay sandığı Musab alıyor arkadaşlar. Gördünüz mü nasıl?
Gizli alanı kapalı.
Tamam ver şimdi. Ver devam edelim. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Hepsini manyak ettim manyak.
Ben ilk öncesinde hepsini manyak etmiştim.
Ama ben daha şurada bir gizli bir şeyler yok mu peki?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Bakalım dur. Hadi.
Yok. Ben buraya gelmiştim. Burayı da geçmiştim. Aa, burada kalmıştım.
<coughs>
Burada.
Evet arkadaşlar kaydettim. Ay boğazım ağrıyor.
<laughs>
<coughs> Neden elimden kapıyorsun ya? Musab. Evet arkadaşlar Musab telefon elimden almaya çalışıyor ama ona vermedim. Dur dur dur. İçeri girelim mi dükkana? Musab yorum yapmayacak mısın? O ücretsiz bize silah veriyor. Video ama izleyemiyoruz. Dur dur dur. Dur dur bak şimdi buraya çıkacağım ya bak. Bak izle bak. Sonra buraya geleceğim. Hop. Finger Dart. Dur dur atma kullanma hemen. Ben biliyorsun silahların hepsini boss'a kaldırırım. Gördün mü Finger Dart'ın yerini öğrendin mi? Ama sen bilerek yapıyorsun beni.
Öğrendim.
Benim şey yapmamı oyunda yenilmemi istiyorsun sanki.
Hayır.
Evet. Sen sen bize yoksa ihanet mi ediyorsun?
Hayır. İhanet ne demek?
Evet, MUÇABA GEL kanalında ilerlememizi istemiyor musun? Bak burada bir tane şey var. Ona çıkmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız?
Ne?
Görmüyor musun? Burada bir asansör var.
Oraya, oraya buradan değil, başka yoldan.
Yoldan mı?
Evet, o yoldan, doğru yoldan.
Yüzün nesine? Yokmuş.
Baba sen şimdi öleceğim.
Yani.
Bak, öldü.
Ben beni öldürmek istemiyorum.
Baba altınımız beş bine gelmesin asla.
O öldü mü peki? Ölmemiş. Bilirsin ben öldürmeden durmam. Bak şurada gizli alan var, görüyor musun?
Lira.
Görüyor musun buradaki gizli alanı? Gördün mü?
O gizli alan değil, yol.
Yok mu?
Evet yol.
Oyun oradan mı devam ediyor sence?
Evet de oradan devam ediyor.
Yok, o Musab oradan devam etmiyor. Bak bizi buraya götürüyor oyun. Gördün mü? Gizli alanı nasıl tutturdum? Arkadaşlar gizli alan ustası
Hayır.
ne hayır?
Bu gizli alan değil.
Gizli alan nasıl?
Kandırın.
Gizli alan dedi. Görmedin mi sen? Kandırıkçı.
E, gizli alan dedi ama sahte.
Sahte gizli alan mı olurmuş?
Olur. Her şeyin bir sahtesi var. Buralardan geçen gizli alanı sade.
Sade mi sahte mi?
Sahte.
Bundan da bir gizli nesne daha.
Baba sen
Galiba ben direkt boss'a yetişeceğim ya. Ne güzel oynuyorum değil mi Musab?
de Yo, bu, bu senin ağzını burnunu kırar.
O bana vurdu bir tane. Kimse bana bir şey yapamaz.
İ, ilkinde öyle takılıyorduk orada. Öyle boss'u geliyordu. Çat pat oluyordu. Ölüyorduk. iki bin yüzden fazla.
iki bin kırk yedi tane altınımız var.
Yani beş binden fazla mı?
Hayır beş binden az dostum. iki bin diyoruz bak. iki beşten çok mu? Hey Finger Dart. Finger Dart'da uuu kırk tane oldu. Tane. Acaba burada bir şey var mı? Gideyim mi oraya? Ne dersin?
Nereye?
Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Hmm, yok ya.
Bir şey yokmuş zaten. Boşuna. Oo boşuna bu kadar canım gitti. Canımın hepsi gitti. Mucab gitti. Mucab, mucab gitti. Mucab. Mucab canım gitti. Mucab. Şu arada var mıdır bir şey sence?
Bu yok.
Nasıl ya? Gizli nesne var gizli.
Görünüyor gibi alan.
Gizli nesne nesne. U.
Hayır, onların adamları o tabağa lazerleri atın.
Hey, hey Musa beni öldürüyorlar galiba.
Hadi öldürün onu. Öldürün. Of, ölmek bilmiyor.
Ben bu oyunun galiba prosu oldum.
Hey o bana vurmadı ya. Bir tanesi bana bir tane dokunsam öleceğim. Hepsi bitti. Baban ne güzel dövüştü lan.
Orada gizli alan var.
Tabii var lan. Baban da gizli alan ustası.
Ben de ustasıyım.
Oo Matador. Ne silah buldum gördün mü?
Baba, altınımız beş bin olduğunda ben bunu max yapacağım.
Efendim dostum. Oo. Hızlı hızlı altın ilerliyoruz. Altın kasıyoruz. Baban altın kasıyor lan.
Altınla da şey alalım bence. Baba bence biz bütün paralarımızı neye harcayalım söyleyeyim.
Silahlarımızı geliştirme. Oo.
Evet. Baba ver.
Evet bana geçti. Evet arkadaşlar sıra Musab'da. Bakalım Musab neler yapacak. Heyo heyo. Musab tüm canını burada verecek şimdi.
Hmm.
Evet Musab bir sürü can verdi. Yukarıdan finger dartı var.
O fingers'ler değil.
Ha, bıçaktı değil mi? Alevli bıçak.
Evet.
Git. Koş, koş, zıpla. Bekle bekle. Git koş zıpla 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 zıpla. Evet dur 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 dur. Orada şey vardı. Gizli nesne vardı. Arkadaşlar gizli nesneyi alın öyle devam edin ha.
Hayır.
Bu da benim size bir kıyam olsun. Ben burada mı ölmüştüm?
Hayır. Buraya geçmişsin.
Orada gizli nesnenin olduğu yer mi bura?
Yok gizli alanı.
Yani gizli alanın olduğu yer. Bura vurdu sana ya. Ona bir tane, iki tane, üç tane attım ha. Ona da bir tane salla. Vuşun. Aslan gibi çıktın oradan. Bunlar ne kadar çok geldiler sana. Bana bu kadar gelmiyorsun.
Ama ya bu eller oynuyor.
Bence sen, bence, bence senin bir hakkının daha olması lazım. Evet arkadaşlar Musab'a bir hak verelim istiyorsanız yoruma yazın. Hadi Musab bir kere de oyna. Arkadaşlar Musab oynasın dedi. Musab oynasın. Ne oynuyoruz? Dan The Man. Dan The Man. Dur gel. Dur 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 dur. Zıpla. Dur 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 zıpla. Tamam dur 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 zıpla. Dur la dur. Zıpla git git. Git git. Hola. Hola. Bekle bekle bekle.
Hareketi gördün mü?
Koş koş koş. Bum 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 bum. Git. Zıpla. Bekle. Git. Zıpla. Bekle. Git. Git git git. Güzel dövüş ama bu sefer. Güzel güzel dövüş. Hepsini yok et. Lan güzel, güzel dövüş dedim.
Yakaladığını affetme. Git var o şeyi. Ee, sen dövüşeceksin. Ah verdi. Hadi yine iyisin. Güzel dövüş. Hepsini yok et. Vermişti.
Hayır. Şuraya tıklamışız.
Tamam bırak bırak gitti bırak gitti bırak gitti. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun.
Baba bu ne? Hep öldük.
Öldük mü? Tamam Mustafa bir kere daha oynasın o zaman. Mustafa oynasın da onların hepsini yirmi.
Hep öldük. Bu sayılır mı sence?
Sayılmaz. Sen bir kere daha oynamalısın bence.
Bence.
Hey burada burada ne var? Şurada bir alan var görüyor musun? Yatak var. Hmm.
Hem orası tuvalet.
Hala bu mu?
Evet, o oradan bizim bak kralımızı çıkartacaklar.
Hangi? Git.
Kırmızılar.
Bekle git. Evet bekle bekle. Hepsini git. Kılıcımızı al.
Kılıç değil.
Ne?
Bıçak.
Bıçak mı bıçak mı?
Bıçak.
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 Ya. Zıpla. Fazla elektrik çarpıyor. Koş zıpla git zıpla. Devam devam. Aldım devam. Devam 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 devam. Bum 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 bum. Şimdi aşağıdakini hemen yok et. Aşağıdakini hemen yok et. Yok et bu ikisini hemen hemen hemen. Hiç bekleme. Zıpla zıpla. Evet çok iyisin. Şimdi hemen onu yok et. O, o hiç kalkmasın. O hiç kalkmasın. Evet. Şimdi git aşağıdakini yok et. Şimdi. Hemen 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 hiç bekletme. Hiç bekletme. Hiçbirini bekletme. Evet bak böyle. Şimdi kimse kalmaz zaten. Bu ikisi kaldı. Bunları sen çat diye yersin. Dur oradan gitme. Bizi bölmeye git. Ey babası kılla kılla. Gizli alanların ustası olur. Aa yan taraftaki gizli alanı görüyor musun? Mustafa dur oraya nasıl geçeceğiz?
Buraya.
Evet. Acaba bir yol var mı? Zıpla bakayım. Zıpla. Dur. Allah Allah. Bence.
Baba.
Git bir daha oraya bakayım nasıl bir gizli alanı. E benim gittiğim gizli alan. Tamam. Oraya gideriz. Tamam. Tamam. Oo, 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 dam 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 dam.
Ama neyse.
Buraya gelince de bu sefer dövüş diyeceğiz değil mi? Evet. Mustafa ateş et, ateş et, ateş et, ateş et. Boş ver. Silah kullan. Ha? Silahını kullan. Vur. Karşıdan karşıya geçin.
İki tane.
Hayır. Ver. Ne olur ver. Ne olur ver.
Vermez, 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 vermez.
Ne olur. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar oldu. Hepinize bay bay. İyi akşamlar. Bay bay.